Görüyorsun İbrahim, kurduğumuz hayallere yaklaştık adım adım. Savaşlardan, ölümlerden, baskınlardan sonra buradayız. Bu geceye eriştik.
Gelecek daha büyük, daha muhteşem olacak hünkârım. Siz hayalini kurduğunuz İskender'den daha büyük bir imparator olacaksınız. Zamanımızın büyük İskender'i sizsiniz.
Bu hayale bir sen bir de ben inandık. Kader bize neler gösterecek? Daldın gittin yine yıldızlara Pargalı. Anlat bakalım neler söylüyorlar sana.
Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa huzura kabulünü arz eder sultanım.
Buyursun.
Kanun-ı kadim gereği Möhrü Hümayun'u size iade etmeye geldim hünkârım.
Sizi yine vezir-i azamım olarak görmek isterim Piri Paşa. Siz Yavuz Sultan Selim Han'a büyük bir başarı ve sadakatle hizmet etmiş bir paşasınız. Bu devlet size borçludur. Görevinize devamınızı arzu ederim.
Arzunuz benim için bir emirdir. Şükranlarımı kabul buyurun.
Bir husus daha var Piri Paşa. Şahinci başım Pargalı İbrahim'i tanırsın. Bundan böyle benim has oda başımdır. Böyle biline. Sen kal.